Saçım, gözüm, ellerim, farklıyım ben herkesten. Faydalı bir sebzeyim, özelim ben hepsinden. Bu güzel sesin sahibi az evvel üzerindeki suları sirkeleyip kurulanmaya çalışan neşeli ıspanaktan başkası değildi. Büyük bir özenle köklerini parlatıyor, yapraklarını tek tek açarak sağa sola sallıyordu. Ancak yalnız değildi. Söylediği şarkıyı mutfak kapısının ardında sessizce dinleyen biri vardı. Neşeli ıspanak bir süre sonra onu fark etti. "Hey Özge, gelsene yanıma, birlikte söyleyelim şarkıyı," diye seslendi. Özge hayret dolu gözlerle ıspanağa bakıyordu. Tezgahın üzerinde duran bu sevimli sebze konuşuyor, üstelik şarkı da söylüyordu. "Ne kadar da güzelsin, hep böyle neşeli misin?" diye sordu Özge. "Aslında bir zamanlar hiçbir şeyden zevk almayan bir sebzeydim. Ne rüzgarın esintisi mutlu ediyordu beni, ne de kuşların cıvıltısı. Asık suratlı ve huysuzdum. Bir işe yaramadığımı düşünüyordum. Peki ya sonra?" dedi Özge. "Günlerden bir gün yanıma Eren ve babaannesi geldi. Eren beni görünce, "Babaanne, bu ne? Her tarafı yemyeşil. Şuna bak, kafası da toprağın içinde kalmış," dedi şaşkınlıkla. "Bu sebze ıspanak Eren. Onlar da kökleri. Ispanak vücudumuz için çok önemli bir besindir. İçindeki vitaminler kemiklerimizi geliştirir, bizi güçlendirir, büyümemizi sağlar." Babaannesi anlattıkça ıspanağın yüzündeki ifade değişiyor, üzüntüsü mutluluğa dönüşüyordu. Bir işe yaramak ne güzel bir duyguydu böyle. Demek ki insanlar için faydalıydı. Anlatılanlarla neşeleniyor, neşelendikçe yaprakları kıpır kıpır oluyordu. Eren'in de ıspanağa olan hayranlığı artıyordu. Güçlü olmak için ona ihtiyacımız vardı. "Hadi birlikte onu topraktan çıkaralım, güzelce yıkayalım," dedi babaannesi. Güneş bulutların ardında gülümsüyor, şirin elma ve yanındaki cesur portakal da dallarında dans ediyorlardı. "Seninle gurur duyuyoruz neşeli ıspanak. Artık çocuklar seni daha çok sevecek," diye seslendiler. Yol boyunca babaannenin sepetinden etrafı seyreden neşeli ıspanak rüzgara, yapraklara, ağaçlara, kuşlara ve minik salyangoza selam verdi. Öyle mutluydu ki içi içine sığmıyordu. Eve geldikten sonra Eren'in babaannesi yemyeşil yapraklarımı güzelce yıkadı. Köklerimdeki çamurları da temizledi. Parlak yapraklı, ışıl ışıl bir sebzeyim artık.
İşte böyle Özge. Şimdi anladın mı neden bu kadar neşeli olduğumu? Evet, neşeli ıspanak. Ben de seni çok sevdim. Söz veriyorum, seni arkadaşlarıma anlatacağım. Hadi şimdi birlikte söyleyelim o güzel şarkını, dedi Özge. Neşeli ıspanak şarkıyı bitirince tezgahın üzerinde domatese göz kırptı. Yapraklarından birini domatesin üzerine attı ve "Hadi bakalım becerikli domates, şimdi sıra sende. Çocuklar senden güzel bir hikaye bekliyor," dedi.